Arkadaşlar, benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler bunu ben çok iyi oynamıştım. Speed Simulator diye bir oyun oynuyoruz bugün. Speed Simulator diye yazılıyor. Ben bunu çok iyi oynamıştım. Bugün yapacağız. Mesela böyle portallar var. Portallardan parkur yapıp şey alabiliyorsunuz. Ve hızınızı güçlendirebiliyorsunuz. Ben hızımı çok yüksek, çok parkur yaptığım için yapabiliyorum. Bir de yarış yapabiliyorsunuz. Start 3 2 1 buradan yes diyebiliyorsunuz. Bir size yarışı göstereyim. İlk başlayınca yavaş yürüyorsunuz. Kolay haritalar da geliyor. Bazen zor oluyor. Bakalım kaçıncıyım. Üçüncüymüşüm. Oo. Arkadaşlar, ben çok iyi zıplamamı yaptığım için yapabiliyorum ben. Buradan collect böyle yapabiliyorsunuz. Bunun güncellemeleri gelmiş. Games gibi bir şeyler gelmiş. Bir de Stats diye bir şeyler gelmiş. Böyle diyeyim. Bir de ben şöyle bir şey gördüm oyunda. Şimdi arkadaşlar, nerede olduğunu çok da bilmiyorum ama köşelerde bir yerde bir portal olması lazım. Parkur yeri. Şimdi burada değil. Bir sağdan şöyle. Heh. Bakayım şimdi. Mysterious Cave diye bir şey. Mysterious Cave diye bir şey. Level 25 olanlar girebiliyor. Ben 50 küsürlerdeyim herhalde. Bir bakayım. Stats'tan bakabiliyorsunuz. Level 66'ymışım ben. Şimdi buradan Snow Kit diye bir şey var. Hep o restarting'e yes demeniz zorunlu değil. Snow Kit'e geliyorsunuz 25'ten. Sonra şuradan gidiyorsunuz. Şimdi Mr. Kevin, ben öyle diyorum. Onun yeri aynı. Ben burada bir rebirth yaptığım için Inferno Cave'e girebiliyorum. Bir rebirth yapanlar girebiliyor Inferno Cave'e. Buradan da yarışımızı yapıyoruz. Bu biraz zor ama bana göre. Heh. Buradan da Mama Kit'e geliyoruz. Şimdi biraz uzun oldu ama. Şimdi buradan bakın. Artı 1000 steps diye bir şey var. Benim bunu oynadığımda gördüğümde her level atlıyorsunuz. Bazen değil ama. Bir deneyelim hatta. Şimdi. <laughs> Ya. Yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben Biraz benim atlamam uzun olduğu için. Ne oluyor ya? He. Aa, arkadaşlar bunu da yeni keşfettim. Arkadaşlar pet de alabiliyorsunuz bu arada. Eğer burada 50 level üstü ve bir rebirth yaptıysanız, 25 level üstü ve bir rebirth yaptıysanız şöyle bir şey var. Heh, mesela yaptım. Bir de şöyle bir şey var. Oradaki lavın içi, oradaki yanardağın içindeki lava tıklayınca gidiyorsunuz. Bu gerçekte de yandığınız için öyle oluyormuş. Bunu da test ettik ve her parkur geçtiğinizde bazen olmayabilir. Eğer bir kiteye geliyorsanız, eğer bir yani yarış yerine geliyorsanız daha çok böyle şeyler oluyor. Petinizi de şöyle alabiliyorsunuz. Şuradaki koşma değil de sağındaki mücevher şeyi çok olunca yapabiliyorsunuz. Ben de böyle gördüm. Mesela petimizi şuradan alabiliyoruz. Burada kaçmış? 8K. Ben 13 8K'yım. Yani ben bunu alabilirim. Ama bir de şöyle bir şey var. En yüksek K petimiz sanırım şey oluyor, neydi? Şey oluyor ya. <laughs> Uzaya gidiyorsunuz. Böyle bir roket var. Orada alabiliyorsunuz. Öyle diyeyim ben. Şimdi ben size göstereceğim. Şuradan heh, gördük. To Mysterious Cave'den çıkıyoruz. Arkadaşlar to yazan çık demek anlamına geliyor. Şimdi buradan yes diyoruz. Evet. Ve buradan da parkurumuzu yapıyoruz. Chat. Bir de benim arkamda böyle köpekler ve Thug Life sanırım gözlüğü adı. Onu da şuradan yapabiliyorsunuz. Bakın şimdi items yerinden Trials diyorsunuz ve burada istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. Bu sanırım petlerle gelen bir şey. Mesela ben buradan equipment neyi seçeyim? Heh. Sizde böyle mavi steps diye başlayacaktır sanırım. Ya da hiçbir şeyle başlayacaktır. Yellow steps seçiyorum ben mesela. Equip.
Buradan seçtik. Ve gördüğünüz gibi sarı şeyler oluyor. Heh, arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz şu. Bak, öndeki uzay roketine geliyoruz. Buradan ve yes diyoruz ve heh. Şimdi burada bir pet şeyi arıyoruz. Pet yeri. Bu da ne? Gör. Pet şeyi. Burada 16 veya 17K oluyorum arkadaşlar. Ben çok hızlı gittiğim için. Rebirth deyince de Rebirth ne bilmeyenlere söyleyeyim. 15K. Şimdi Rebirth de şöyle bir şey. Rebirth yazıyor. Rebirth'e tıkladığınız zaman dediğiniz zaman siz oyuna tekrar başlıyorsunuz. Mesela ben bir kere Rebirth dediğim için 100 level atlamam lazım. Mesela bu daha çok şeylerde de oluyor mesela. Bir tane oyunda görmüştüm. Neydi adı? <laughs> Unuttum. Böyle bunlar. Şu ayarı anlamadım. Jump ve speed'inizi değiştirebiliyorsunuz. Ama ben onu çok da anlamadım arkadaşlar. Games'ta onun oyunları. Running Simulator, Get Big, Bank. Reisimizi bekleyelim. Öyle de kapatırız. Kapatırım. Arkadaşlar çünkü benim Can abimle şey de yapmıştım ben. Block Party diye bir oyun. İkimiz çekmiştik. Onda şey demiştik. Yani öyle. Onda 10 dakikadan fazla çekemiyorum. O yüzden şu yarışımızı yapıp bitireyim. 2, 1. Ve arkadaşlar acaba kaçıncıyım? Yoksa hiç miyim? Birinciyim. Arkadaşlar. Bir de birinci olduğunuzda şöyle bir şey var. Öyle de hızlıca kapatırım. Şimdi buradan şöyle gidiyoruz tekrar. Huy. Şöyle oradan zıplayıp hızlıca. Heh. Bak. Benim adım gördüğünüz gibi Blaze Render'ın altında Eren Güler 0315. Ve burada Last Winner Eren Güler 0315 diyor. Yani birinci olunca böyle de olabiliyorsunuz. Görüşürüz arkadaşlar.